Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh hayatı. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlere Kur'an'ın aydınlığında yetişmiş, Resulullah'a en yakın sahabilerden biri olan Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'tan bahsedeceğim. Henüz genç bir çobanken Akabe bin Ebi Muit'in koyunlarını güderdi. Bir gün koyunlarının başında iken iki misafir yanına geldi. Onlardan süt istediler. Fakat genç çoban şöyle dedi: Bu koyunlar bana emanet edilmiştir. Sahibinden izin almadan süt veremem. Bu emanete hıyanet olur. Misafirlerden biri, yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, yanındaki dostu Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ile birlikte ondan süt vermeyen, sütten kesilmiş bir keçi istedi. Genç çoban getirdi, Resulullah dua etti ve keçiyi sağmaya başladı. Bir anda keçinin memeleri sütle doldu. Hem kendileri içti, hem de o genç çobanı ikramla şereflendirdiler. Böylece Abdullah bin Mesud, Resulullah'ın bereketine ve duasına mazhar oldu. Daha o anda kalbi İslam'a açıldı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun başını okşayarak şöyle buyurdu: Sen öğretilmiş bir gençsin. Ve gerçekten de öyle oldu. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, Kur'an-ı Kerim'i en güzel okuyan sahabi oldu. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an'ı dört kişiden öğreniniz buyurmuş ve onların arasında Abdullah bin Mesud'u da zikretmişti. Bir gün sahabiler Mekke'de Kur'an'ı açıktan okuyamadıklarını konuşuyorlardı. O sırada Abdullah radıyallahu anh ayağa kalktı ve dedi ki, ben gidip onlara okuyacağım. Diğerleri, korkarız sana zarar verirler dedi. Ama o kararlıydı. Kabe'nin yanında toplu halde duran müşriklerin önüne geçti. Rahman suresini açıktan okumaya başladı. Önce şaşıran müşrikler daha sonra öfkeyle saldırıp yüzüne gözüne vurdular. Ama o yine de susmadı. Kur'an okumaya devam etti. Arkadaşlarının yanına döndüğünde şöyle diyordu: Vallahi Allah'ın düşmanları bana gözümde bundan daha basit görünmedi. İsterseniz yarın da gidip aynısını yapayım. Kardeşlerim, işte imanla dolan bir gönül, dünyaya meydan okuyacak bir kuvvet kazanıyordu. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh, küçük yaşta çoban iken, bir ömür Kur'an'a hizmet eden büyük bir alim oldu. Hazreti Ömer radıyallahu anh, onun hakkında şöyle diyordu: İbni Mesud, ilimle doldurulmuş bir dağarcıktır. Hazreti Ali radıyallahu anh ise, biz Abdullah'tan daha güzel ahlaklı, öğretmede daha şefkatli, daha takvalı bir kimse görmedik buyurmuştu.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun bacaklarıyla ilgili bir gün şöyle demişti. Niçin gülüyorsunuz? Vallahi Abdullah'ın bacakları kıyamet günü Uhud dağından daha ağır gelecektir. Hazreti Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anh, Bedir'den Yermük'e kadar bütün savaşlarda Resulullah'ın yanında bulundu. Kur'an'ın ayetlerini en iyi bilenlerden biri oldu. Tefsirde, fıkıhta, hadiste eşsiz bir ilim sahibi idi. Vefat ederken Hazreti Osman radıyallahu anh ona bir isteğin var mı diye sordu. O ise şu cevabı verdi. Bir tek isteğim var, o da Rabbimin rahmetidir. Ayrıca çocuklarına şöyle bir miras bırakmıştı. Her gece Vakıa suresini okuyun. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kim Vakıa suresini okursa fakirlik görmez buyurdu. Ve hicretin otuz ikinci yılında altmış dört yaşındayken Baki mezarlığına defnedildi. Kıymetli kardeşlerim, Hazreti Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anh, ömrünü Kur'an'a, Resulullah'a ve İslam'a adayan bir sahabidir. Onun şu nasihatini kulağımıza küpe edelim. Sakın biriniz immea olmayın. Sordular, İmmea nedir ey Abdullah? Şöyle dedi, benim şahsi görüşüm yoktur. İnsanlar ne yaparsa ben de öyle yaparım diyen kimsedir. Siz öyle olmayın. İnsanlar küfre dönse bile, ben Müslüman olarak kalacağım deyiniz. Allah hepimize Hazreti Abdullah bin Mesud'un sadakatinden, ilim ve takvasından nasipler eylesin. Amin.